Evet arkadaşlar, Oyun Kuşu Özmenler kanalından hepinize merhabalar. Bütün izleyenlerimize sevgiler, saygılar buradan. Gözlük taktım arkadaşlar. Çünkü çok sıcak. Şimdi kuş uçuracağız. Kuşlara havada bakamıyorum güneşten. Bir öyle gözlük takalım dedik. Şimdi dostlar, geçen bir video atmıştım. Dedim ki damızlıkları alıp geleceğiz dedim. Birkaç gün geçti. Öyle video yapalım dedik yani. Damızlıklarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi bir takım dumanlar, yani bizim kırmızı boncuk dumanlarımız. Bakın ben o sakat, ayağı sakat olan kırmızı boncuk dumanlıyı biliyorsunuz zaten, bildiğiniz kuş. Tekrar uçurmaya başladım. Hayvan zaten fake diziyor. Yani son 4'te falan olması lazım. Gayet güzel. Bakın o kadar yattı bu hayvan, uçmadı. Ne sıka girme var hayvanda, ne bir kendini bozma, hiçbir şey yok arkadaşlar. Hem kuşu denemiş olduk. Sakatlanması kötü oldu. Tam zamanında sakatlandı ama kuşu da görmüş olduk yani. Geçen kısa olarak video paylaştım zaten. Shorts videosu falan attım. Birkaç seferini yakalamıştım. Gayet güzel. Aynı şekilde devam ediyor. Onun bir takım ekesi var arkadaşlar. Aynı şeyden. Yani yavruları birbirine vuracağız aslında. Öyle söyleyeyim. İki dumanlıyı. Anne baba değil yani. Öyle söyleyeyim. <clears throat> Yani daha iyi de çıkabilir yani altlarından. Bir de bir takım çikolata aldık arkadaşlar. Bir takım eke. Onların hepsinin kanatlarını keseceğim. Onlar damızlık aldık. Uçurmayacağız. Onlardan bilmiyorsunuz siz muhtemelen. Çok önceden belki bir takım yavru falan olmuş olabilir bende. Nuhidi de diyorlar arkadaşlar bazı yerlerde. Yani göstereceğim zaten hepsini. O kuşlarda da çok takla var. Altları çok sıkı. Sıka giriyorlar. Seyislikleri biraz zor o hayvanların. Ama bakacağız, uçuracağız. Göreceğiz hep beraber. Kaliteli hayvanlar. Evet arkadaşlar, çikolatalarımız bunlar. Damızlık olarak kümesimize dahil ettiğimiz çikolata takım bu. Şu erkek sağdaki, şu dişisi. Bunlar biraz buradalardı birkaç gündür. Bunları da kanatlarını kesip artık dışarıya alıştıracağım. Hani iyice eş tutsunlar. Çünkü çok tüydelerdi hayvanlar. Bilmiyorum, bakın şu erkekte özellikle belli oluyor hala boynu moynu çok kötü. Ama toparlarlar. Takımımız bu şekilde. Damızlık takım. Maşallah. Maşallahlarınızı esirgemeyin yani böyle yeni kuşlar geldiğinde. Şöyle çiçek gibiler.
İnşallah yavrularını alıp uçurmakta nasip olur arkadaşlar hep beraber. Bunlar bu şekilde. Şimdi dumanları göstereyim arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, bunlar da dumanlar. Yukarı uçuyorlar. Uçmasınlar diye böyle yapıyorum. Görüyorsunuz zaten şu arkadaki kırmızı boncuk dumanlının aynısı neredeyse. Bunlar eke takımlar. Bunlar da damızlık olarak aldık. Bir eke takımımız da elimizde olsun diye. Gerçi şimdi bizim kırmızı boncuk dumanlıyı da arkadaşlar uçurma işini bitireceğim. Artık iyice fake'lerin sonuna doğru gelmiş. Zaten çok çok uçtu. Yakında o da tüye falan girer. Uçtuğu için hayvan tüye giremiyor. Bakın bu ön tepe arkadaşlar. Maşallah fiziklere falan güzel hayvanların yani. Şöyle sizlere de bunları göstermiş olalım. Bunların hepsini ortadaki kümese toplayacağım dostlar. Sadece geldikleri yerde şöyle söyleyeyim, eş değillerdi bunlar tam olarak. Diğerleri de çikolatalar da aynı, ondan ayrı ayrı yerlere koydum. Burayı da normalde bakın tüneklerini yapmıştım. Buraya başka bir şekilde düşünüyorduk. Ama bir eş tutsunlar, şey yapsınlar diye bunları böyle ayrı ayrı koydum. Bir süre böyleler. Ortadaki kümesi damızlık kümesimiz yapacağız biliyorsunuz. Bakın bu da erkek de aynı. Görüyorsunuz tüyü de hayvan. Ama çok yakışıklı kuşlar. Bu soy elimize geçmiş durumda yani. Bu soyla ilgili bir şey anlatmama gerek yok zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir kırmızı boncuk vardı. Uçtu oynadı. Şimdi kardi alt yuvası var. O da ön tepe. Şunun koyusu biliyorsunuz. Yani onu da uçuracağız şimdi. O da taklayı sertleştiriyor şu an. Bunlar bildiğiniz kuşlar zaten sizin. Kanalı takip eden, bizi takip eden insanların bildiği kuşlar bu kuşlar. Bir takım da ekesi de kümesimizde olmuş oldu. Bunları kırabilirsiniz. Kırabiliriz arkadaşlar. Buna güzel bir beyaz gidebilir. Boz gidebilir böyle kuşlara. Bakalım bu takım da böyle olsun dostlar. Şimdi yavrulara geçelim. Yavruları uçuralım. Sizler de onları da görmüş olun. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Şimdi göstereceğim. Bakın şu kırmızı boncuk o dumanlının soyundan işte. Bakın bu da ön tepe, onun koyusu. Bu hayvan da o dumanlı kabilesinden. Diğerleri farklı.
Şöyle göstereyim sizlere. Bakın bu kabile de çok başka bir kabile. Mavi boncuk çok büyük bir kuş olacak. İddia ediyorum yani. Bir şey olmazsa, başına bir şey gelmezse. Bu gökte çok güzel oynuyor. Şu da çok değerli bir kuş arkadaşlar bakın. Yani şu kümeste şey kuş yok yani. Zaten beyazlar zaten ilk defa göreceksiniz. Ben de ilk defa kümesimde uçuracağım. Ama izlediğim kuşlar yani, öyle söyleyeyim. Bu grup çok değişik bir grup. Gerçekten değişik bir grup olacaklar. Şimdi bunların hepsini uçuracağız arkadaşlar. Şu beyazla gökü alacağım. Onları daha kovalamaya başlamadım. Ondan sonra hepsini bir kaldıracağız arkadaşlar. Bakalım neler yapacaklar. Arkadaşlar büyük grup kalktı. Kendi görüyorsunuz bakın. O dumanlıyla diğerleri. Bunları da şimdi ben kovalayacağım. Heh. Şöyle bir uçun bakayım. Evet. Şu an hepsi havada arkadaşlar. Kuşların. Şöyle. Hava sıcak ama uçacaklar, yapacak bir şey yok. Evet. Böyle güzel bir şekilde ayak uyduruyorlar. Bakın o hangisi? Arkadaşlar alt yuva mu döndü, boz mu döndü çözemedim. Vallahi işte böyle kalabalık uçurunca da hangisi hangisi anlamıyorum yani. Evet. Bunlar böyle arkadaşlar. Bu arkadaşları acımayacağız, kovalayacağız. Ama tabii bunları gruplara ayıracağız. O da ayrı bir şey arkadaşlar. Ayırmama şansımız yok. Hatta şu an bile ayırabilirim de yani. Bilerek ayırmıyorum. Evet. Hava sıcak arkadaşlar. Bakın bu da tek uçuyor. Bu da bir değişik. Bakın dumanlı. Yani o ikisini ayrı uçursam havayı baş yapacaklar aslında da. Şey yapmak istemiyorum. Bakın bir tane şu boz mu döndü şu, yoksa sinekli mi döndü, ona bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu sağdaki döndü ama Çözemedim hangisi olduğunu. Birbirlerine benziyor. Bakın postalar da girdi onların arasına. Şşt. Posta güvercinleri de sağ olsunlar. Bize yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Ben size bir şey söyleyeyim. Sinekli galiba döndü arkadaşlar. Şu bizim boz zaten. O diğer sinekli döndü galiba. Hay yavrum benim. Evet, şu görüntüye hastayım arkadaşlar. Bakın postalar da bizlerle beraber. Evet, beyaz yavrumuz da öyle görün. Evet. Evet, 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 evet. Aynen şu sinekli döndü galiba taklayı arkadaşlar. Evet. İnin bakalım, inin bakalım çocuklar. Hava sıcak. Hadi hayvanlara acıyorum da bir yandan da. Ama işte dostlar. Evet, benim gördüğüm arkadaşlar. Benim gördüğüm şu sinekli, bakın alt diğer grup yani ikinci gruptan olan o sinekli galiba dönüyor taklayı. Sinekli dönüyor. Bizim zaten dumanlı dönüyor. Şu bozkirli dönüyor. Kaplama da diyebilirsiniz. İşte o hayvan da dönüyor. O mavi boncuk zaten götleme ile dönme arasında bir yerlerdeydi. İşte böyle dönenleri bir ayıracağız en son. Onları ayrı şekilde uçuracağız arkadaşlar. Şimdi ben bunlara yemlerini falan vereyim dostlar. En son yine sohbet ederek videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, hayvanlar yemlerini yiyorlar. Böyle sıcaklarda çok zorlama taraftarı değilim kuşları. Onu söyleyeyim. Hayvanlar hata yapabilir. Zaten normalinin çok üzerinde uçmazlar süre olarak. Ama hata yapmalarını istemiyorsanız yani çok sıcakta hiç zorlamayacaksınız. Ben hani bugün biraz yine sopayla şey yaptım ama Ya bunlar yine hani uçuyorlar, öyle çok güçsüz hayvanlar değiller. O yüzden şey yapıyorum. Normal şartlarda hiç zorlamayın. Kaldırın, bırakın, ne zaman kendi canları isterse insinler. Damızlıklarımız o şekilde arkadaşlar. Bilmediğiniz bir o çikolatalı damızlıklar geldi. Dumanları biliyorsunuz. Şu grupta işte bilmediğiniz yavrular var. Benim de bilmediklerim var daha doğrusu. Hepsini göreceğiz. Atmaca izin verirse. Şu gökle beyaz da işte en son artık şunları ben ayıracağım şimdi, biraz daha kovalayayım, bir göreyim. Hangisi taklayı dönüyor, ne yapıyor. Ondan sonra taklayı dönenleri bir gruba alacağım. Diğerlerini ayrı gruba alacağım. İki grup yapacağız yine. Ondan sonra o beyazla gökü falan de artık onlar da yani şey olur. Kovalanmaya başlar yavaş yavaş. Onlar da çok değerli kuşlar arkadaşlar. O beyazı falan buraya biraz zor bastıracağız yani, öyle söyleyeyim size. Videolara beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Elimizden geldiğince kaliteli videolar çekmeye çalışıyoruz. Sürekli uçum yapmaya çalışıyoruz videolarımızda. Güzel geri dönüşler oluyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu da burada bitirelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepinize kolay gelsin.